Otobüsüne bindik. Sırdan Üsküp'e bir iki saat yolculuğumuz var. Bu da Batı. Ne diyorsun Batu bu işe?
Bugün çok yakışıklı.
Let's go boys diyorum. Tam manasıyla memleketimdeyim. Atın da yanımda, ne diyorsun bu duruma?
Beklediğimiz hava bugün geldi.
Evet, bir üç kilometre falan eve doğru yürümemiz lazım. Çünkü taksiciler bizi çatır çutur s**meye çalışıyor ve az kalsın sağ olsun memleketimin kızı dedi ki bunlar siz fuck the system dedik yani, aynen öyle.
Doğru değil mi Atıcı hocam? Size de dedik kız üstümüzü çektik dedik. Aynen öyle.
Gidiyoruz, hayırlısı. Let's go diyorum. Memleketim yağmurlu birazcık. Atın da ıslak. Bakma öyle Batu.
Islak Batu. Islak ıslak.
Islak. Bakma öyle.
Bakma öyle.
Bayağı sağanak gibi. Şimdi teyzeme geçtik. Yemek falan yedik. Çıktık. Bir A V M'ye gidelim dedik ama taksi var, gel soralım.
Bir tak.
Buralar şimdi bir A V M'ye geldik. Eastgate Mall. Ee, bizim oradan taksiyle üç yüz dinar dedi. üç yüz elli dedi, biz indirimle üç yüze indirttik. Dedik abi öğrencisi falan, adam Türkçe biliyor, çıktı. Yani ama hava yağmurlu ve bugün Filistin için bir protesto vardı. O yüzden uzun yoldan geldik. Normal günlük güneşlik boş bir zamanda yüz yüz elliye maksimum iki yüze halledilir.
Bence yüz elli iki yüz ya halledilir yani. Gidiyoruz, devam ediyoruz.
Anlaki punky diyoruz, devam ediyoruz. Şimdi sevgili Batoş için kıyafetler falan bakacağız. Bu da Batın.
Size havalı postları atabilmek için.
<laughs> Kıyafet ve ayakkabı bakacağız. Bakalım fiyatlarda çok bir oynama varsa açar konuşuruz, anlatırız.
Bayağı var ya.
Batın bayağı var diyor ama göreceğiz.
Umarım ya, göreceğiz. Ne demişler? Lokmaya büyük konuşma.
Aynen öyle, iyi demişler. Hadi görüşürüz. Ee, ben Batu'yu pasladım. Batu çok sıkıcı. Tek başıma takılıyorum. Batu'nun kendine kıyafet bakıyor. Bir tane mağazaya girdim D N A gibi. Paramı bozdurup masaj yaptıracağım. Burası D N A gibi bir mağaza. A V M'den geldik. Yine yürüdük. Güzel bir yürüyüştü. Öyle. Sokaklar tenha değildi. Güzeldi yani. Takılmaçlı bir hava. Ohri'ye nazaran neredeyse hiç soğuk değildi. Güzeldi yani. Bugün birazcık daha çöp bir gün oldu. Ya aslında çok da çöp bir gün olmadı ya. Bitola'yı falan gezdik. Dolu dolu geçmesini bekliyorduk ama bize iki saat denilen Üsküp seferi dört saat sürdüğü için birazcık aksadı planlar. Bir de yorulduk doğal olarak sabah. Dün sabah beşte kalktık değil mi bu sabah? Batu yatıyorsan ışığı kapa. Sabah beşte kalktık falan, bayağı yorulduk. Şimdi erken yatıyoruz. Yarın sabah yine erken kalkacağız. altı gibi falan kalkacağız. sekiz kırk beşte otobüs var. Malta Koyun'a gideceğiz. Matka Koyun'a pardon. Matka Kanyonu. <laughs> Öyle, ondan sonra öğlene doğru dönüp Skopje'yi gezeceğiz. Memleketimi. Memleketimin görülmesi gereken yerlerini gezeceğiz. Sabah yürüdüğümüzde çok bir şey çekmedim diye hatırlıyorum. Çekmiş de olabilirim. Çektiysem zaten buraları koymam ama çekmediysem eğer e, Skopje'nin görülmeyen yüzünü gördük diyelim. Beklediğimiz gibi değildi. Bayağı kalabalık ve yoğun şehirdi. Yani korna sesleri falan filan istediğimiz gibi değildi ama yarın güzel olan yerine gideceğiz. Turistik olan yerine gideceğiz. Öyle güzel gidiyor tatil. Atın gün geçtikçe sıkıcılaşıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Yardım edin. Ne diyorsun Batu bu duruma? Tut bakayım sen biraz anlat.
Videoyu kes bir daha başlat da çok uzun olmasın.
Nasıl kesiyoruz?
Bas.
Oğlum yok oluyorum lan. Bana zenci diyorlardı, haklarmış. Yani bugün hiçbir şey olmadı. Manastır'a gezdim. Manastır bir saatlik bir yer yani. Ben daha fazla bekliyordum. Asla gün falan ayırmayın yani, saat ayırsanız yeter. Ondan sonra Üsküp'ün daha bir hareketini göremedik. Ayakkabı falan almak istiyorsanız henüz görmedim ama Kosova'yı bekleyin. Yok, Prizren'e otobüsler galiba sadece. Sabah onda da var diyordu ama galiba sadece yazları çalışıyor. O yüzden dörtte var ama onun yerine Priştine'ye gidip Priştine'den şey yapabilirsiniz.
Batu şu dağlara bak. Buralar günaydın. Bu da Batın. Şimdi evden çıktık. Sabah inanılmaz soğuk. Ya Allah'tan yağmur yağmıyor. Bu soğuğun üstüne bir de yağmur yağsa ben küserdim herhalde Üsküp'e. Yani bayağı kış gibi. Matka Kanyonu'na gidiyoruz. Şimdi bir yarım saat yürüyeceğiz, üç kilometre falan otobüs istasyonuna.
Bir bisikletimiz oldu.
Ondan sonrasında Matka Kanyonu'nda birazcık takılmaç. Çok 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 soğuk değilse kano süreceğiz. Ondan sonra öğlene doğru buraya döneceğiz. Öğlende de burada bir takılmaca diyorum yani.
Yarım günde
Aynen öyle, yarım günde biter ya. Biz hızlı adamlarız mesela. Koca, koca treni üç saatte bitirdik. Hadi orada görüşürüz. Şurada dağda kocaman bir haç var.
Ve bu arada yüz yirmi denem.
Evet, şimdi otobüsteyiz. altmış numaralı otobüse bindik. International Bus Station'ın hemen yanında site otobüslerinin kalktığı yer var. Oradan ticket'ınızı alabilirsiniz. Bir kulübe var. Abla çok abla çok iyiydi.
Taksiciler sizi sikiyor.
Taksicilere sakın kanmayın. Orada görüşmek üzere.
Gezisine
Oto neredeyiz kankam bu Batu?
kanyon.
Matka Kanyon'dayız. Bir, bir buçuk iki kilometre yürüme yolu varmış. Oraya yürüyeceğiz. Hava biraz soğuk ama Allah'tan yağmur yağmıyor. Alan çok güzel. Bizim Antalya Manavgat'a benziyor.
İşte benim anladığım benzer. Yok, aklıma müstek gelmedi.
Öyle güzel bir yoldan yürüyoruz. Ee, bir günlük otobüs bileti aldık. yüz yirmi dinar tuttu yani yaklaşık bizim şu anki parayla altmış T L gidiş dönüş.
altmış lira gidiş dönüş otuz lira.
Ya aslında bütün gün kullanabiliyorsun o kartı.
Gidiş otuz lira, dönüş otuz.
O yüzden daha da ucuza denk geliyor.
Evet.
Nereye gideceğine bağlı. Eğer birkaç tane daha yeri gezeceksen mantıklı bir hareket yani.
Haftalık falan da alabiliyorum.
Haftalık falan da fiyatını bilmiyorum da internetten bulursam yazarım şöyle kenara. Onun dışında bir kırk dakika falan sürdü yolculuk. Saatlerini bir site var. Bir abladan aldık o siteyi. E, kafede çalışan bir abladan. Onu da koyacağım.
Matka kanyon nokta com'da da vardı galiba.
Burada gösterebilecekleri e, en güzel yerlerden.
Çıktık kanyona. Incredible. Bu da bat. İnanılmaz bir doğa harikası. Bu da Batın.
Ben
Birazcık fazla soğuk. Kasım ayında gelmenizi tavsiye etmiyoruz. Mümkünse yazın gelin. Ama yine çok güzel. Otobüsten indikten sonra önünüzde dümdüz yol var. Yine zaten şaşırmamak için istiyorsanız otobüsçü abiye sorun. Dümdüz yürüyorsunuz. Bir, bir kilometre falan yürümemişizdir herhalde. Daha yürüyoruz. Bir, bir buçuk kilometre falan yürüyorsunuz. Sonra şöyle mükemmel bir yere geliyorsunuz. Incredible diyorum.
olarak.
Alıyorum Batu. Sen şeyden videodan kendine kare alırsın. Oha, videoda çok havalı çıkıyorsun. Dur bakayım.
Tamam şimdi normal kameranı alır mısın?
Şimdi beş yüz dinara, iki yüz elli liraya ve sekiz buçuk euroya bir saatlik mağara gezisi artı kanyon gezisi aldık.
Bence oldukça okey. Mağara.
on on beş dakikaya kalkıyor. Bu da Batın. Bu da kilise. Bu adamlar ibadet etmeyi çok seviyor galiba. Her köşe başında bir kilise var. Krallar yapmışlar. Burada banklar var ve bir sürü Türk var. İnanılmaz ya. Batın çık önümden. Manzara çekiyor.
Manzara burada.
Hakikaten bir doğa harikası.
Sağ ol. O zaman çek oğlum abi de.
Evet. Oo. <laughs> Maşallah. Çekelim mi? Oy maşallah sana.
Çek bakalım, hatıra kalsın.
<laughs> Çok tatlı ya.
Merhaba, tanışalım mı?
<laughs> Bunda üşümesi imkansız ya
Tanışmak ister misin?
Onun adı Ela.
abi.
Ela.
Ela. Memnun olduk Ela. <laughs> Küçük pandacık gibi ya. Maşallah.
Hoşçakalın, iyi tatiller.
Hoşçakalın. Teşekkürler. İyi tatiller. <laughs> Oğlum çok tatlı lan kız. Panda gibi giyinmiş. Bir de Batın'a bak. Neyse biz birazcık daha fotoğraf çektirdim. on beş dakika sonra tekne kalkıyor, orada görüşürüz. Tekneye bindik. Bu da Batın. İşe yarıyor mu zannetmiyorum ama bakalım. Anla ki panki. Buz gibi hava.
Bu da Batı.
Bu da Batın.
<laughs>
<laughs> Hangi YouTube kanalı fanlarına böyle bir hizmet veriyor ya? Değil mi Batu?
İyi dedin.
Şimdi indik. Mağaraya bir iki dakika yürüme varmış. Mağaranın içinde on beş dakika falanmış. Bir kıyaya yanaştırdı. Yukarıya doğru tırmanmaca. Bu da Batın. Sadece çok soğuk. Soğuk ayları da sıkı giyinin. Biz giyinmedik. Donuyor. Siz giyinin. Wow. <laughs> Batı burada gözükmüyor. <laughs> Bunun için nasıl yapıyorlar acaba böyle? Look at this shit man. Öf, şu göl yirmi beş metre derinliğindeymiş. Tabii siz göremiyorsunuz.
Derinlik mi uzun buradan?
Güzel. Şimdi geldik. Hemen bindiğimizin karşısında bir church varmış.
Monastırı.
Monastery varmış, pardon. Oraya gidiyoruz. Bu da Batın. Batın ne haber?
İyi valla.
Üşüdük ya, bayağı üşüdük.
Neyin varsa kilitledim bana.
Hasta olmazsak çok iyi olacak. Orada açarım. Zaten çok tepe yokuş. Beyler neredeyiz? Dağdayız, dağda. <laughs> Şuna bak adamım. Herhalde bir ne kadar çıkmışızdır? iki yüz üç yüz metre tırmandık. Bu soğukta. Burayı kilise dikmiş. Bu Christianlar manyak. Nasıl yapmışlar acaba bunu?
Ama inanılmaz bir manzarası var. Kızlar güzel manzarayı kaptılar. Biz de izin isteyip oturalım bakalım. Let's go boys. Şimdi çıktık şeyden, bir kafe vardı, kapalı kafe.
Zaten tek bir tane kafe.
Fiyatları evet, bir tane kafe var. Fiyatları birazcık tuzluydu normal kafelere göre ama evet okeydi ya, fena değil yani.
Ama okeyiz ya.
Koy güzel, mutlaka tavsiye ediyorum gelmenizi ama sakın bak şurada bak.
Manastıra çıkmayın.
Bak şurada şey var. Manastır diye bir yer var. Çıkıyorsun bayağı bir tepeye.
Ha, hiking'i seviyorsa
Ya şöyle diyeyim, kışın asla tavsiye etmiyorum.
ha.
Çünkü çok soğuk ve çok rüzgarlı, çok uzun. Biz çıktık, inşallah hasta olmayız, dua ediyoruz onun için. Ama hasta olacağız gibi. Yazsa bence çıkabilirsiniz. Güzel yer. Manzarası efsane. Ama bir iki yüz metre, iki yüz üç yüz metre falan tırmanıyorsun yukarı doğru yani.
Abarttın kanka.
Yürüyorsun, tırmanıyorsun dedim, hiking yapıyorsun.
Hiking.
Bu da Batın.
Bu da Batın.
Kafede otururken bir otuz kişilik bir Türk grupla karşılaştık.
Prizrenliler mi?
Prizrenliler, Kosova'da yaşıyorlar.
Bu arada küçük bir bilgi. Kosova'da Prizrence konuşuluyormuş. Pri yok.
<laughs>
Prizrence Türkçesi yani.
Prizren'de Türkçe şey dedi işte, sizde Trabzonlar nasıl farklı konuşuyorsa bizde de aynı şekilde de. Yani full Türkçe konuşuluyor Prizren'de. Prizren'e yarın geçeceğiz. Saat ondan önce Priştine'ye. iki saat yolculuk.
Fa- Faruk'la takılacağız.
Ondan sonra <laughs> Prizren'e geçeceğiz. Zaten her bir saatte bir kalkıyormuş otobüs. Öyle güzel de bakalım şimdi Skopje'ye gidiyoruz. Skopje'de nelerle karşılaşacağız.
Bu arada
Otobüsü bulamadık. Şimdi bir tane otobüse bindik. Bizi ikinci istasyona bırakacak. Bu da Batı. Say hi. <laughs> altı kişi kaybolduk. Bakalım. Umarım başaracağız dönmeyi. Birazcık geç olacak ama orada görüşürük. Şimdi iki numaraya bindik <laughs> bir yerden. Önce bir numaraya bindik, adam sizi ben bırakacağım dedi. Ama adam nerede bırakacağını anlatmadı. Ondan sonra burada bir yerde <laughs> burada bir yerde indirdi bizi.
Just subscribe.
Bir tane de çocuk var dedi. Buradan iki ile altmış geçiyor. İkisinden birine binin sizi bırakır dedi. Şimdi iki numaraya bindik. Burada çoğu otobüs iki katlı. Bu da Batın. Neredeyiz Batoş?
Pelister.
Pelis de buranın en o, otelin bir parçasıymış Batın dediğine göre.
Burası otelin bir parçasıymış.
Buranın da en ünlü yerlerinden bir tanesi. Ayrıca en pahalı yerlerinden ve en güzel yerlerinden bir tanesi. Levent Berat sağ olsun bize burayı önerdi. Şey Hristiyan tarafında zaten konumunu birazdan göstereyim. Arada video çekeceğim. Öyle. Makarna söyledik iki tane. Ne kadar fiyatlar? üç yüz seksen altı civarı. Yan masadaki kadın bana bakıyor. Niye? Harika bir mekandan çıktık. Birazcık tuzlu ama güzel bir mekan.
Çok da değil lan.
Tuzlu kanka. Diğer yediğimiz yerlere göre tuzlu.
Bol, aa, benim
Bir makarnaya beş yüz dinar verdi ama. Ne, neredeyse dokuz euro işte.
iki yüz lira. Ama balık ürünlü.
Çok değil. Burada meydandayız.
Balık.
Fena heykeller var.
<laughs> Buranın başbakanı şey yapmış.
<laughs>
Neden bu heykellerin hepsini İtalya'da yaptırmış, yaptırmış, yaptırmış. Borca girmiş. Borcu da ödemeyince Macaristan'a kaçmış. <laughs>
Fena bir meydan. Güzel. Gelmenizi tavsiye ederim. Burada Büyük İskender var. Hepimizin atası. Aa, çok soğuk, önümü kapatmam lazım. Hristiyan mahallesinde yürüyoruz. Adamlar hakikaten güzel yapmış. Ve niye bütün heykellerin hepsini Hristiyan mahallesine koymuş ben çözemedim.
Hristiyan mahallesinde salyangoz satmak, Müslüman mahallesinde salyangoz satmak diye bir deyim var Türkiye'de.
Niye?
Satamazsın çünkü.
Niye?
Çünkü Müslümanlar salyangoz almaz.
Niye?
Onu da Müslümana sor.
Bu deyimin olayı ne? Amacı ne yani? Söyleniş amacı.
Ya bunu kullandığın zaman şunu diyoruz. Sen çar, Fatih Çarşamba'da bira satmak gibi bir şey.
New the new information. Burada garip bir yapı var.
Kubbe.
Olan yine Mother Teresa. Bu kim? Yıldırım çarpmış ölmüş, ünlü olmuş.
All Cocktails yüz yetmiş.
Burada da havalı bir yapı var. Bence dünyanın en iyi şakalarından. Çok fazla heykel var.
Heykel gelecek mi yani? Ne demişler?
Şaşırtıcı.
Makedonya'nın yüzde yetmişi Makedon, yüzde yirmisi Arnavut, yüzde onu heykel.
Köprüden geçtikçe çekmeyi unuttuk açılar, kusura bakmayın. Şimdi Müslüman taraftayız ama Müslüman tarafta bu heykelin ne işi var?
Çok komik.
Fena ya, Türk çarşısı güzel yer. Hediyelikler falan filan birazcık tuzlu.
Ohrid çarşısı biraz daha hoş gibiydi.
Yok ya, burası da güzel. Aynı, aynı ya, çok bir olayı yok yani.
Çok spor.
Öyle. O az önce gösterdiğimiz Hristiyan kısımdaki o pahalı mekan bin iki tane makarna yedik, havalı makarnalar. İçecekler içtik. bin yüz lira, ay bin yüz dinar verdik, çıktık.
Okeydi.
Ha, okey.
Levent Bey.
Aynen, Levent Bey sağ olsun, Levent Berat sağ olun efendim. Bu videoları belki izlerler. İzlerler mi?
İzlerlerse ağzıma sıçarlar.
<laughs> Neden? Arkadaşlar burada da bizi bırakmıyor. AK Parti ne alaka burada? Batu, bu tatlının adı ne?
Kurtoş.
Çiçek açtı.
Ne?
Böyle bir tatlı aldık. Bayağı güzel, denemenizi tavsiye ederim. Ana memlekete.
Macaristan.
Öyle güzel, Türk çarşısı da güzel. Bayağı iyi. Şimdi Kosmos'tayız. Benim eniştemle teyzem gelecek. Onlarla yemek yiyeceğiz.
Bir tanesini versene.
Bu da bak.
Bu da bana.